Afiyet olsun.
Sağ ol. Gel sen de ye. Seversin sen bak top köfte.
Yok gerçekten tokum abi. Bütün gün yemek kokularıyla doydum. Şaka maka yorulmuşum da.
Oho, dayanamaz bu bak ben sana söyleyeyim. 2 gün sonra gelecek yine o pencerenin yanında böyle oturur.
Bırakırsam konuşursun.
Gel otur şuraya. O güzel yüzünü biraz görelim.
Hah, otur tabii biraz.
Erol Bey çok memnun kalmış Fatmagül'den. İşlerini de çabucacık bitirmiş.
Öyleyse akşama kadar orada kalmana gerek yok. Mezeleri bitirince gelirsin eve.
Öyle ama hafta sonları o kadar erken çıkamayabilirim. Yemekler bitince ikinci kez yapmak gerekiyormuş.
Yani o kadar gelen giden oluyor muymuş?
Öyle mi?
Hadi afiyet olsun. Ben bir evlere bakayım.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hafta sonları tıklım tıklım oluyor dedi Sacide Hanım. Bazen 3 garson daha geldiği oluyormuş.
Maşallah Erol Bey'e.
Maşallah. Sacide Hanım kim?
Dedim ya mutfakta karı koca yemek yapıyorlar.
Ha tamam tamam.
O da benim gibi daha önce başka bir yerde çalışmamış. Evde yemek yaparken gelip kocasına yardım etmeye başlamış.
Sen mantırada çalıştın. İlk defa çalışıyor sayılmazsın ki.
Ama orası bizim yerimiz. Başka birinin yanında çalışmadım ki.
Hadi bakalım kesemize bereket.
Dur Meryem abla ben toplarım.
Mümkün değil. Sen zaten yorgunsun. Ben hallederim.
Bak şimdi.
Ben hallederim hadi. Kış kış kış.
Ben de çay demleyeyim bari. Mukaddes, çay içecek mi?
İçerim içerim. Ay kız, korkuttun be. Niye öyle sessiz sessiz geliyorsun?
Pardon. Yenge yırtma aşk olsun.
Yeni ev buldum. Onu yazıyordum.
Beni vuramazsın. Bilmecenin devamı var. Bilmediğin şeyler. Ben biliyorum. Bunu çözebilecek tek kişi...
Peki ışık bittiğinde ne olacak? Bana gerekenleri söyle.
Bilmen gereken şu.
Evet. Yürek. Dumanı görmeden gidiyorum ben.
Hey! Hey kimsin sen?
Küçük.
Hey!
Abi!
Hey!
Abi ne oluyor?
Durmuş arabanın içinden evi gözetliyor aptal şey.
Kim?
Kerim dur dur gitme gitme. Çoktan vınladı gitti zaten.
Nasıl bir arabaydı?
Bilmem.
Onlar mıydı?
Yok canım değillerdi değillerdi.
Rahmi doğru dürüst anlatsana şunu.
Ya burada arabada durmuş eve doğru bakıyordu. Ya da ben yanlış gördüm. Öyle duruyordu. Ben bağırınca da gazladı gitti.
Kerim yok bir şey yok. Yine huzursuzluk çıkardın Rahmi. Yürü Meryem Hanım yürü.
Peki arabanın rengi neydi?
Hatırlamıyorum ki. Korktun mu? Korkma korkma. Yanlış gördüm herhalde. Hadi. Tamam tamam.
Hey! Kalk! Hey!
Fatmagül ne oldu?
Kapının önünde biri var diyecektim.
Bendim.
Aklım çıktı.
Ya uyku tutmadı da ben de etrafı bir kontrol edeyim dedim. Uyandırdım, kusura bakma.
Dalmamıştım daha.
İyi akıl etmişsin bana gelmekle.
Murat abimlerin yanında uyuyor. Meryem ablası da komşuya mı gidecektim? Sana geleceğim tabii.
Tamam, bir şey demedim. İyi ki dedim. Hoşuma gitti.
Sen de sırıtıp durma, pişman etme insanı.
Tamam, bir şey demedim. Hadi üşüme, geç içeri.
Üşümüyorum ben. Kapat şunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.